<laughs>
<laughs> Şak.
Klaket sesiyle başlıyoruz.
İkinci şey. Merhabalar. Münferit Podcast'e hoş geldiniz. Münferit Sohbetler'deyiz. Bugün sizlerle birlikte ben, Tarık ve podcast'imizin sahibi, <laughs> aynı zamanda ev sahibimiz Melih Bey'le birlikteyiz. Yanımızda tabii ki seyircilerimiz Duygu Hanım ve Merve Hanım da var. E, bu kişiler bizim eşlerimiz olur. Merhaba Melih.
Merhaba Tarık ve hoş geldiniz sevgili dinleyen eşlerimiz. <laughs>
<laughs> Merhaba sayın dinleyen.
Hala gülmüyorlar ya.
Cevabı belli.
<laughs>
Hoş bulduk arkadaşlar.
Sağ olun. Bugün üçüncü sezonumuzun ikinci bölümünü kaydediyoruz. Artık üçüncü bölüm olacak.
Yine on dokuz Mayıs.
Yine on dokuz Mayıs. Çok çalışkan bir dönemimizdeyiz şu an.
Evet.
İzin verirsen bu bölümün ben ilk konusuyla giriş yapmak istiyorum sana. <laughs> Sana giriyor.
Evet. Wow.
Direkt değil mi? Sana giriyor böyle. Podcast'imizin girişini yapmak istiyorum ben ilk konumuzla.
Konuş artık.
<laughs> Sakin ol lan.
<laughs> Panik yapma.
Ya böyle şey oluyor yani. Hani sanki konuları şu an biliyorsun ya. Sanki bana bir spoiler beklentisi içindeymiş gibi bakıyorsun, tamam mı?
Ha evet evet. Yani şimdi arkadaşlar biz böyle konuşuyoruz. Sanki iş akışında biz hani muhabbet ediyormuşuz da mikrofonu açmışız gibi oluyor. Öyle değil. Bu işin arkasında çalışan on bin kişi var. <laughs> on bin tane Tarık, on bin tane de Melih var. Toplamda yirmi bin kişiyiz. Bu konuları önceden belirliyoruz biz. Kağıda yazıyoruz, deftere yazıyoruz. Ondan sonra bu bunların üzerinden ilerliyoruz. İşin büyüsü falan da kaçmadı. Çünkü işin büyüsü yok. Bunu büyük ihtimalle bok gibi podcast.
Podcast.
Podcast çekiyoruz.
Bizim kalitemiz Tarık'ın podcast dediği anda başlar.
Ya ben podcast diyemiyorum bile. Hani ben podcast diyemiyorum bile.
<laughs> Burayı editle yaptım ben.
Ve yapma, yapmaya çalışıyoruz biz.
Hı. Ee, evet, o zaman ilk konumuza giriyoruz. Şimdi
<laughs> Konumuza giriyoruz diye girme konuya ya. O kadar da yapmayalım.
tamam. Tamam, öyle olmasın.
Şey e, ben bir dakika şeyimi unuttum.
Spoiler'dan alalım.
<laughs> Neydi o?
Repliğimi mi?
Repliğimi unuttum.
Süfle versene.
Sufle veriyor bana oradan. Kaşıklıyorum, ağzım yanıyor.
<laughs> Ya şimdi abi sinemaya giderken <laughs>
Ya
Ya.
yok.
nasıl olabilir böyle bir şey ya?
Başa sarayım mı? Dur.
Az önce ne yaptık? Love, Death Robot'un yeni sezonu çıktı.
Sen Evet.
Onu izledik az önce.
Evet. Şimdi sen oğlum çok girişim ben ne güzel giriş yapıyordum kaydı ya. Başa alayım mı?
Nasıl giriş yapıyordun ya? Abi birazcık böyle organik bir şekilde girmemiz gerekiyor bizim.
Organik bir şekilde girelim.
Az önce ne yapıyorduk? Love, Death Robot'u izliyorduk. Oradan sinemaya falan bağlarsın. Oradan da konuya girersin.
Tamam, Love dedin gir. Kestik.
Kesmeyeceksin burayı.
<laughs> Bugün güzel bir akşam yemeği yedik evde.
<laughs> Hamburger yaptık.
Evet. Hamburger ve elma dilim patates yanında.
Teşekkürler. Melih'le benim ortak yapımım. Melih bir sos yapmış var ya, bana bana bitiremedik.
Of. Bir hamburger sosu yapmışım.
Ama abartma.
Güzeldi.
Love, Death Robot'u izledik.
Sonra oturduk Love, Death and Robot'un <laughs> dördüncü cildini izledik.
Evet. Bu, bu bölüm full seni gömüyormuşum.
Değil mi? <laughs> Benim evimde.
<laughs> Kendi evimle deplasmandayım.
Şu lambaderle döverim seni.
<laughs>
<laughs> Love, Death and Robot'un dördüncü sezonunu izliyorduk. Orada e, bazılarımız bu bölümü daha önce izlediği için bize spoiler verdi. Ve bu artık bir e, küresel bir problem haline gelmeye başladı farkındaysanız.
Spoiler olayı bayağıdır evet, çok küresel bir problem gerçekten.
Yani günümüzün çok büyük bir problemi.
Günümüzün kanayan yarası.
Spoiler.
Ekonomi bir, spoiler iki.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Laiklik problemini.
Değil mi? Ondan sonra geliyor ilk hani e, daha ciddi konular.
Evet.
Sonra spoiler.
Bir de şimdi endüstriyelleşen sinemanın avantgard isimleri vardır.
Evet.
Marvel filmleri gibi. Benim sevgili eşim çok sevmez onları. Biz bazen Marvel filmlerine giderken benim zorumla bir önce çıkan, bizim seansımızdan bir önceki seansta çıkan insanların spoiler konuşmasına denk geliyoruz ya.
Hı hı. He ya, o çok kötü bir şey.
Bu çok kötü bir şey ya.
Yaşandı.
Ya bir de hani artık woke kültürü de artmış yani hani daha çok hayranlara özel yapımlar yapılıyor. Ben orada bir şey izleyeceğim. Bir cameo sahnesi izleyeceğim mesela.
Ne sahnesi izleyeceksin abi?
Cameo'lar yani mesela atıyorum gizli sahne diyelim. Yani Deadpool üçte Blade'in gelmesi gibi. For example.
He, anladım.
İzlemeyenler varsa spoiler.
Superman de var ama Wolverine.
Evet. Adam benden önce çıkarken spoiler veriyor. Ve ben buna denk geliyorum.
Spoiler vermiyor da şimdi kapıdan çıkarken işte şey diyor. Ya diyor o Iron Man ne oldu öyle ya, Tony Stark çok üzüldüm falan diyor.
İstemeden spoiler veriyor.
İstemeden spoiler veriyor. Şimdi insanların da e, töhmet altında bırakmamak gerek.
Evet. Spoiler.
İstemeden verilir <laughs> falan.
Evet, evet.
Hayır.
Spoiler'da niyet önemlidir.
Niyet. Niyet çok önemli.
Evet.
Gerçekten de öyle.
Peki bir de art niyetli spoiler verenler var biliyorsun değil mi?
E, tabii canım.
Avengers Endgame.
Evet.
İlk gün izleyeceğim onu. Tamam, Cuma günü yanlış hatırlamıyorsam.
Lan bu spoilercılar yüzünden Game of Thrones'un sonu bok gibi olmadı mı?
Spoilercılar yüzünden mi oldu?
Evet.
E, bütün H B O spoilercılar yüzünden mi yaptılar?
Spoilercılar yüzünden oldu. Lan otuz beş tane sezon sonu vardı. Hani millet inanmasın diye en kötüsünü seçtiler arasından. Hani onun spoilerını bile vermemişler adamlar abi.
Bak çok berbat şeyler. Tamam, art niyetli spoilercılar çok berbat bir yöne doğru ilerliyorlar. Bak Endgame'i hatırla.
Evet.
Spoiler. Tony Stark ölüyor ya.
Evet.
Şimdi ben Endgame'i ilk
Spoiler. He, şey duymak istemeyenler on beş saniye ilerisi neyse.
evet.
<laughs> Ama sonra söylüyor.
Endgame Endgame'i izlerken ilk gün gideceğim Cuma günü. Sosyal medyamı kapattım. Çünkü hani orada artık iki bin on sekizde yanlış hatırlamıyorsam on senelik bir seri var. Böyle canı gönülden izleyip hani hoşnut olmak istiyorsun.
Evet.
Kapattım her şeyi. Neyse dedim. Ufak bir Instagram aram oldu. Gireyim ama böyle sayfaları kaydıra kaydıra geçiyorum, tamam mı? Bir siyaset haberi sayfasında Ahmet Davutoğlu'nun bir haberi var mesela.
<laughs> Ahmet Davutoğlu.
Abi yorumlarda adam yazmış ya, Tony Stark ölüyor.
<laughs>
Ya.
Ahmet Davutoğlu'nun yorumlarına niye bakıyorsun?
Ya akıyor.
Sen de kaşınmışsın ama. <laughs> Kaşınmışsın.
O kadar üzüldüm ki. Dedim ki ölmemiştir ya.
Yok.
Yine Örümcek Adam üçte de oldu böyle. Çok değişik bir yerde böyle.
Örümcek adam ölüyor onda <laughs> Yanlış spoiler.
Yani. Ekşi Sözlük'te falan takılıyorsun. Başka bir başlıktasın mesela. Tamamen sallıyorum işte Twilight of the Gods'ın işte şeyini okuyorsun falan. Oraya yazıyor işte yani Norse mitolojisi güzel ama üç tane örümcek adam da var gibi böyle.
Ne? <laughs>
Tobey Maguire geliyor falan diye. Spoiler çok dikkatli gezinilmesi gereken bir ağdır aslında.
Evet. Her attığın adımı önceden düşünmen gerekiyor. Ben önemli bir filme yakın zamanda gidecek miyim? Benim değer verdiğim bir yapım yakın zamanda çıkacak mı? Eğer bu yapımlar çıkacaksa artık bak yorumlara bile giremiyoruz. Görüyor musun? Ne kadar kötü. Joker spoiler mesela. Joker iki. Joker iki miydi o? Joker iki spoiler bok gibi.
Joker iki, iki delilik. <laughs>
Hani <laughs> spoiler mesela bu hani. Adamlar bok gibi diyorlar ve iyi de değilmiş zaten film. Gitmedim. Gitmek de istemiyorum.
Biz gittik.
Ne nasıl? Spoiler ver bana.
Bok gibi.
Heh bak işte. Spoiler dediğim böyle olur.
Evet yani spoiler çok sıkıntılı bir mevzu. Yani aslında özgürlüktür bu. Bilgi akışını çok seri vermek. Ama dönüp baktığında her özgürlükte bir yerden sonra fazla özgürlükte insanı kısıtlayan, insanı e, rehavete ve sıkıntılı işlere sürükleyen bir olaya doğru evrilir.
Ama sinema deyince bak aklıma geldi.
Hı.
Sinemada yediğin popcorn'un tadını evde yapınca alabiliyor musun?
E ben bir kere popcorn'da veto yedim popcorn'da.
Neden?
Joker ikiyi de işte izlemeye gitmiştik. Normalde ben popcorn sevmem. Herkes bilir bunu. Eşim, sevgili eşim kendisi de burada bana bakıyor. Popcorn istemişti. Alayım dedim ya. Dedim benim eşim de popcorn istemiş. Alayım. Bir aldım benim kadar. <laughs> bir seksenlik bir popcorn aldım. Dedi ki bunu dedi nasıl bitireceğiz? Dedim iki gün yeriz. Halbuki yenmiyormuş o.
Ama sinemada alıp yediğin popcorn'un tadını evde alamıyorsun yani yapamıyorsun. Ben de çok güzel popcorn yaparım, eşim bilir.
Evet.
Tereyağlı mereyağlı böyle kazı hmm, yok.
Tuzlu karamel var mı araya sıkıştırmalar? Hı.
Öyle tatlı şeyleri çok e, beğenmiyorum. Güzel popcorn yaparım ama sinemada o, o alanın şeyinden midir bilmiyorum. Orada yenilen yemek bir farklı. Yani yediğin yemeğin yediğin yere göre de böyle bir tadı değişiyor.
Kesinlikle.
Sokakta bir çocuk gördüm. Bir şey yiyordu. Ee, bir bisküvi gibi bir şey yiyordu çocuk.
Küçük mü?
Küçük.
Hı.
Yani top oynayan çocuklar yani sokakta. Bisküviyi ağzına attı. Çocuk dedi ki tadı dünya kadar iyi.
Vay canına.
Hadi buyurun.
Ne kadar böyle insanı farklı düşüncelere, değil mi?
Zerk ediyor.
Bu terk ediyor, seni oraya bırakıyor.
Terk ediyor hatta.
O düşünceleri düşün diye geri gidiyor.
Bazı farklı düşüncelerin içerisinde bir başına kalıyorsun.
Evet bak işte çok
Ben eşimle birlikte yürürken görmüştük bunu. Dedim hemen not aldım.
duymuştum.
Bunu podcast'te konuşuruz kesin diye. Çünkü unutuyorum.
Ya abi yani çocuklardan öğreneceğimiz çok şey var. Şimdi bak aslında çok ufuk açıcı bir cümle değil mi? Yani o çocuğun aslında dünyasından senin dünyana bir portal gibi o. Ya insan şunu düşünüyor. Acaba dünyanın tadı nasıl?
Nasıldır?
Karbon bari ver.
Ya eşinden alıp podcast'te satamazsın.
Nasıl bir falan.
Ne, ne gibi bir tadı vardır sence dünyanın?
Su dedim. Ben benim aklıma ilk su geldi. Hani çoğu ha, sudur tabii.
Tuzlu su tadı mı?
Su da çoğu tuzlu olduğu için tuzlu su olabilir. Ama dişinin arasına falan balina sıkışabilir.
Değil mi?
En büyük hayvan o geldi aklıma. <laughs> Yani bir hani şey dünyayı şöyle bir kurabiye kadar düşün.
Benzin, egzoz.
Dişinin arasına sıkışma olayı o şaşırttı bir an.
Hı hı. Hı.
Duygu. <laughs> E, bunu açıklamadan da çok konuşmamak gerek. Dünya şöyle bir kurabiye gibi e, iki parmağınla tutuyorsun.
<laughs>
Baş parmağın ve işaret parmağınla. Dünyadan bir ısırık alıyorsun.
Evet.
İçi sıcak böyle. Suflenin içi böyle sımsıcak olur ya.
Hı hı. Galactus gibisin böyle hani var ya.
Evet, sufleyi ısırırsan ne olur? Damağına yapışır, yanarsın.
Yanar.
Ölürsün.
Yanardağ gibi akar.
E, yanardağ.
İnsan şey. Yanardağ. Magmalar böyle.
Suflenin de adı nereden geliyor bilmiyorum.
Favori tatlın ne peki?
Lan dur bir dünyanın tadına bak.
<laughs>
<laughs> Sakin ol lan.
Dünya acık yeni yemek yedik yani.
<laughs> Favori tatlım bu arada kazandibi.
Tamam, oraya ba- e, geliriz.
<laughs>
Benim de bu arada kaymaklı ekmek kadayıf.
Gerçekten mi? Çok fakirsin.
Evet. O benim en fakir şeyim ya.
Evet. Benimki çok zengin sanki. Kazandibi benimki de.
Evet. E, dünyanın tadı peki ne sence?
Dünyanın tadı tuzlusu olabilir.
Peki biraz daha metaforik düşün.
Ha tabii.
Dünya içinde için yani dünyanın içindeyiz ya biz. Dünya aslında bizi içinde barındırıyor. Bir nevi bizim için bir ayakkabı gibi. Ya onun tadı ne olabilir? İçinde neler varsa yani. Onun, biz neyin aslında Rahia çukurunda boğulup gidiyoruz? Genzimize değen şey nedir yani?
Yani çok böyle metaforik konuşmak gerekirse şimdi dünyada mutlu insanlar mı daha fazla, mutsuz insanlar mı daha fazla diye düşünmek lazım ilk önce.
Günümüzü refer alıyoruz değil mi? Çünkü evet.
Evet. Mutsuz insanlar daha fazla.
Abi o şimdi ama bizim ülkemiz için belki geçerlidir.
Ya, ama tüm dünyayı düşün. Hindistan var, Çin var.
Ama Amerika'da var, ne bileyim e, kuzey ülkeleri de var.
Amerika'da var. Amerika'daki insanlar şimdi yağ oranını yükseltiyorlar dünyanın.
Kesinlikle. Yağlı kızartma yağı kokusu vardır ya.
Evet. Mesela Hindistan tarafından ısırırsan mesela çok ağzına çok baharat gelir.
Köri ve sıtma.
<laughs> O sıtmanın o <laughs> tadı.
<laughs> Kolera tadı. İşte Asya tarafından e, soya fasulyesi ve balık tadı gelir.
Evet. Çiğ.
Bir Akdeniz taraflarını ısırırken hafif bir şey olursun.
Böyle süzme yoğurt.
<laughs> Caciki.
<laughs> Caciki tadı. Yani e, insanların çoğu mutsuz. Hayvanları düşündüğümüzde hayvanların birçoğu kendi halinde ya. Hayvanların çok mutsuz olanı var mı? Mutsuz hayvan tanıyor musun?
Bizim kedi var işte, Meymun.
Meymu, Meymo mutsuz. Meymo mutsuz.
Me- Bazı kediler mutsuz.
Evet. Bazı kediler aşırı mutlu. Rahatsız edici derecede mutlu.
Değil mi? Gülümseyen kediler var. Tebessüm ifadesi takılmış.
Evet. Aa geçen şeyde neydi orasının adı? Galata Port muydu?
Evet.
Orada üzerinde kalp olan kedi gördük.
Muazzam tatlı duruyordu ya.
Çok tatlıydı.
Bu arada ben mutsuz hayvan ee,
Mutsuz hayvan ne var? Maymunlar geneli mutsuz gibi geliyor bana. Ama gergin bir mutsuzluk.
olabilir.
Şey gibi.
Ay sonu yaklaşmış da bitmiş yani mesela şey.
Evet.
Bu arada ben bu soruya bir cevap verecek olsaydım herhalde dünyanın tadı böyle çokça umutla karışık hayal kırıklığı tadı olurdu diye düşünüyorum.
Çok şiirselleşti.
Ama öyle geldi bir an. Kapadım gözlerimi böyle. Mutlu bir tat düşündüm, tamam mı? Böyle hani tat reseptörlerimde böyle havai fişekler patlatan. Güzel böyle. Nam nam nam.
Ağzını böyle şapırdatacaksın.
Ağzımı şapırdata şapırdata.
<laughs>
Burnum tıkalı benim, tamam mı? <laughs> Bir de
Alındı bugün biraz Melih alındı. Ağzını şapırdatıyorsun dedik.
ben alınmadım. Gerçeklerle yüzleştim. <laughs>
Gerçekten acıttı birazcık.
Evet. Bir de işte böyle hayal kırıklıkları, tamam
<laughs> O da şey işte ağzını şapırdattığın insanlar yüzüne vurmuş.
<laughs> Değil mi? Bir boşnak lokantasında kahvaltı yaparken.
<laughs>
Bir de hayal kırıklığı tadı olur böyle.
Evet.
Acı bir çiğdem tadı gelir ya ağzına, atarsın.
Evet. Atarsın. Son, bu son dersin. O acı gelir.
Atarsın ve bütün, evet.
yirmi tane daha çiğdem yemen gerekiyor.
Bütün gece o tat böyle boğazında kalır, yapışır böyle geçmişin izi gibi.
Evet. Aa bir de şey <clears throat> son kalan çiğdemin acı olması.
Of. Neden hep öyle?
Hani şey de değil. Son çiğdemleri yiyorsun. Bir tabakta daha var. Diyorsun ki bu son diyorsun.
Bu son.
Çıt diyorsun, acı çıkıyor.
Evet.
Tamam, tabakta bayağı var yani hani.
Ama işte o
Onları da yedin, o acının tadı gitti. Ama tabakta kalan son çiğdem çıtladın acı. Hadi buyurun. Aç bakalım dolapta ne var.
işte yani
Kazan dibi. <laughs>
dünyanın tadı böyle işte. Anlatabiliyor muyum?
Dünyanın tadı da o acı çiğdem gibidir büyük ihtimalle. Üzerine tatlı çiğdemleri yiyebilirsin belki ama o acı çiğdemin ağzına tekrar gelmesi korkusuyla yaşar durursun bu hayatı.
Hı-hı. Evet.
Hoşça kalın.
<laughs> Valla.
<laughs>
Üzücü bir şekilde yani dünyanın tadı böyle çok karmaşık hislerin e, ortalaması gibiyse şayet. Bizim bu tadı arttırmamız lazım bir şekilde, tamam mı?
Evet.
Yani e, sevineceğimiz şeyleri yapmamız lazım ki dünyanın tadı artsın.
Ne sevindirir seni?
Yani
Ne, yani dünyada ne olması seni sevindirir?
e, yani sevindiğim şeyler var benim ya da bazı insanların sevindiğini gördüğüm şeyler var. Çok sevdiği şeyler var bazı insanların. Çinlilerin mesela.
Ne?
Public ortamda görüntülü konuşmak, bağıra çağıra.
Ha, evet.
Çok seviyorlar.
Kürtler de çok seviyor.
Çok seviyorlar.
Ben de Malatyalı bir insan olarak.
Kulaklık karşıtı. Ben de hafif çekik gözlüyüm ya.
<laughs> Sen de uzak doğulu bir insan olarak. <laughs> Kanka çok seviyorlar ya. Görüntülü konuşmak bağımlılık yani. O var. Kürtlerde ve Çinlilerde çok var. Bağıra bağıra görüntülü konuşma işi. Toplum içerisinde ya otobüste.
Hı hı.
Otobüste görüntülü konuştun mu hiç?
Otobüste görüntülü neden konuşayım ya?
<laughs> Otobüste neden görüntülü konuşuyorsun?
Neden görüntülü konuşayım yani?
Şoför mesela görüntülü konuşabilir otobüste hani.
Evet. Aa bura bu Buca tarafından geçiyorsun. Aa bak F K iki falan. Hani nasıl yani? Neden görüntülü konuşayım ki?
Yani inanılmaz bir durum. Görüntülü konuşma sıkıntılı. Dünyada peki e, seni mutlu edecek ne olabilir başka?
Hı hı.
Hani sinema sektöründen konuştuk.
Evet.
Seni çok mutlu edecek bir şey.
İş mi?
Yo, sinema işi.
Sinema işi mi?
Şu bugün yani birden duyuruluyor. Diyor ki ki işte şu film yapılıyor. Çok sevineceksin.
Şöyle bir şey o, o e, yani muhtemelen görürüm ben onu diye düşünüyorum. Allah ömür verirse de. Biliyorsun ben One Piece'i çok seviyorum.
Evet.
One Piece'i çok sevdiğim için onun finalini çok görmek istiyorum. Belki o olabilir. Yine Yavuz Çetin'in Hayatta olup bir müzikal yapması olabilirdi ama herhalde bunların arasında gerçekten çok görmek istediğim bir yapım var.
Nedir?
Bir remake yapımı ama Hollywood tarafından canlandırılan.
Hollywood tarafından.
Evet ya Hollywood tarafından aslında yapılan, <laughs> evet tarafından ve cast'ini bizim seçtiğimiz bir yapım isterim ben.
Evet, tarafından.
Bir Türk klasiklerinden.
Nedir?
Tosun Paşa remake.
Tosun Paşa remake ve Hollywood yapılıyor.
Remake. Hollywood'da. Aynen öyle. Bunun cast'ini de evet cast'ini de kafamda kurdum.
Yani Hollywood çekiyor bunu.
Mesela düşünelim.
Alayım.
Mesela işte kim var? Tosun Paşa'mız var. Şaban.
Kemal Sunal.
Kemal Sunal toprağı bol olsun. Kemal Sunal'ı ona eşdeğer ustalıkta biri oynamalı bence ve bunu günümüzde yapabilecek yegane isim Jim Carrey'dir.
Jim Carrey delirdi ama. Jim Carrey kafayı yedi.
Parasıyla değil mi? <laughs>
<laughs> Yani kafayı topla, toplatamayız biz o adama. mister Bean oynasa
mister Bean. Bak uf süper yakaladın. İngiliz bir tane koyalım oraya.
aksanı da yapar.
Yapar.
Kemal Sunal'ın da kendine özgü bir aksanı vardı.
Kesinlikle. Yani bir <laughs> o şey ama Süt Kardeşler'de.
Ben aşık oldum.
Jim Carrey ya da mister Bean, Kemal Sunal.
Abi Süt Kardeşler'de değil. Onlar karşılıklı şeye hayır kızı sal, sallamadan önceki sahnede diyorlar ya ben aşık oldum, ben de aşık oldum.
Şabanoğlu, Şaban da o.
Benimki çok güzel. Benimki de çok güzel.
Bak şu an çok büyük yanılıyorsun.
O değil mi? Yanlış mı yapıyorum?
Şimdi Tosun Paşa'da bir kere şey yok.
Aynı kıza aşık olmuyorlar değil mi bunlar?
Ee, Halit Akçatepe yok. Bak Süt Kardeşler, yanlış hatırlamıyorsam Süt Kardeşler Mübarek Gulyabani'nin olduğu film.
Aa doğru doğru. Mübarek Gulyabani.
Çok korktuğum için onu, onu hep böyle mübarek gibi anıyorum.
<laughs> Ha, destur.
Evet. Bir de e, şey var. Şabanoğlu Şaban. Hani senin ben babanı da sevmezdim. O süt olan mıydı lan?
Ha evet tamam tamam. Süt Kardeşler.
Neyse. He.
Aman hepsi karıştı.
Tamam.
Neyse Kemal Sunal dedik.
Şimdi dönelim Tosun Paşa'ya.
Jim Carrey ya da mister Bean dedik.
Evet. Şimdi Tellioğlu Adile var. Yani Adile Naşit. Tamam mı?
Adile Naşit. Tellioğlu Adile mi ya?
Evet. Evet.
Evet.
Adile Naşit'i şimdi hani Hollywood'a remakeleyeceğimiz için bu olayı
Bu hangi platformda? Sinemada mı yayınlanacak yoksa böyle bir hani
İlk ay sinemalarda Only Theaters, tamam mı?
hı Theaters.
Sonra e, minimum şeye dijital platformlara verilecek.
Hmm.
O yüzden dijital platformlara verileceğini de evet yok.
Acun'la anlaşırız.
Daha böyle global. Netflix olur, Amazon olur, H B O olur.
Olur.
Buralara pazarlayacağımızdan dolayı ben burada aslında günümüz remake kültürüne de uyarak bir woke kültürünün köpeği olarak Tellioğlu Adile'yi Samuel L. Jackson'a oynatmak.
Samuel Jackson.
Evet, zenci oynatmak istiyorum.
Siyahi birey.
Aynen öyle. Bu opsiyonel ama.
Opsiyonel yani zaten.
Elinde olabilir.
<laughs> Elinde olabilir.
<laughs> Evet. Tel Evet.
Renk olsun.
Tellioğlu Lütfü var.
Evet.
Ee, kıymetli oyuncumuz Şener Şen'in. Onu Robert De Niro oynasın isterim.
Düşün. Yakışır.
Yakışır. Bence çok yakışır.
Buna alternatif bile bulamam.
Evet.
Söyleyemem.
Akıl Öztuna vardı rahmetli. Ee, şey Deliren Baba rolündeydi, hatırlarsın.
Kim hangisi? Ha tamam, yaşlı amca.
Onu Anthony Hopkins oynar diye düşünüyorum. En yaşlı Oscar alan adam. Yani yakışır ona, yakışır.
Kel olan.
Evet, Adile Naşit'e Samuel L.
Gözlüklü.
Jackson'ı verme. Ona da yakışan birine verelim. Woke kültüründe o kadar köpeği olmayalım. Yani Adile Naşit'e kim gider sence? Adile Naşit'i bence şey yapalım.
Kadın.
Saygısını, saygımızı koruyalım ve onu C G I ile getirelim. Adile Naşit eşittir kendisi diyorum. Tamam.
C G I, ha, C G I ile getireceğiz.
Evet.
Yapacağız. E, sesini de yaparız. Yapay zeka falan var hep.
Süper.
Tamam.
Müjdat'ın oynadığı Leyla rolü vardı. Hatırlarsan.
Evet.
Daver Bey'in kız, kızı Leyla.
Doğru. Doğru biliyorum.
Ona kim seçtik? Ee, Shuri. Black Panther'de Black Panther oynayan vardı ya.
Şuraya. Evet, evet, evet.
Şu, Shuri. İsmini hatırlayamadım şimdi.
Tamam.
Bu zenci olabilir. Müjdat zenci olabilir. Tamam mı?
Tabii tabii zenci olması lazım.
Evet.
Netflix'e satamayız.
Ayşen Gruda'yı Tellioğulları'ndan e, Zekiye'ydi yanlış hatırlamıyorsam ismi.
Evet.
Zekiye'yi kim oynasın sence? Onu da sana bırakalım.
Düşünüyorum şu anda.
O da bir Asyalı olsun ya.
Bu şeyde oynayan Asyalı vardı ya. Her şey her yerde aynı anda.
Evet, evet, evet. O hatta ilk Asyalı o kadın Oscar alan kadın değil mi?
Oydu değil mi? Heh, o kadının adı ne?
Evet. Yanlış hatırlamıyorsam Michelle Yeoh'tu onun adı.
O oynasın.
Ayşen Gruda'ya da yakışır.
Evet.
Peki Tellioğulları'ndan Mülayim'i soralım sana hızlıca. Yani e, A K A Küçük Enişte.
Tellioğullarından Mülayim.
Tutmayın Küçük Enişte'yi değil mi?
Aa, küçük enişte. Küçük enişteyi düşünmem lazım.
Küçük Enişte güzel bir rol.
Küçük enişte. Bir şey diyeceğim. Bir tane Türk olsun.
Küçük Enişte'ye bir Türk oynasın. Kim oynasın o zaman?
Türk oynasın. Türk oynasın. Yılmaz Erdoğan.
Süper fikir.
Yılmaz Erdoğan olmazsa akraba kontenjanından Ersin Korkut olur.
Akraba kontenjanı olsun.
Hem silah sıkma sesi de yaptırırız ona.
Yakışır da role. Çiçu falan diye.
Çiçu yaptırırız. E zaten hem Türk izleyicilerimiz de artar bu sayede.
Ee, peki
Ve şey yazarız sonra da ve Yılmaz Erdoğan. Yeni büyük şey bu.
Küçük Enişte.
<laughs> Yeni küçük şey ve yeni büyük şey.
Evet. Peki bu sefer biraz Seferoğulları'na geçelim. Şimdi Seferoğulları'ndan evet Seferoğulları'ndan en çok aktif rol oynayan kimdi?
Geçelim. Karşı tarafa geçiyoruz.
Seferoğulları'ndan Supi'di. Yani Leyla'nın da aslında başlarda gönlünü çalan yakışıklı adam.
Suphi. Ha, yakışıklı olan, yakışıklı adam. Tamam.
Ben oraya Tom Holland'ı yazıyorum. Çocuğun şeyi çok açık.
Ve tamam.
Önü çok açık. Oynar.
Venom oynayan adam kimdi?
Tom Hardy.
Tom Hardy de olabilir.
Oo, bir şey söyleyeyim mi? Supi'ye Tom Hardy çok güzel gider.
Tom Hardy.
Kesinlikle.
Bunu not al.
<laughs> Şimdi dadı kim olsun o hocam?
<laughs>
Arap bacı.
Arap bacı mı?
He.
Arap bacı zenci olmasın. Bir şaka yapalım burada. Yok. Ama zenci bir tane var değil mi?
Arap bacı
Siyahi birey. Hatta hiç yok şu anda siyah. Ha var var.
yok canım. Leyla var. Müjdat.
Leyda var. Arap bacı, Arap bacı, Arap bacı, Oprah.
Oprah olsun mu? Oprah.
Arap bacı ben olayım mı şimdi?
<laughs> Arap bacı Tarık oynar.
Küçük hanım bugün ne isterler acaba? E, Arap bacı Oprah oluyor.
Ben peki Daver Bey kim olsun? Leyla'nın babası.
Onu da onu beyaz yapalım ya.
Daver Bey hangisiydi?
Leyla'nın şeyi, Yeşil Vadi'nin o anki şeyi işte Daveri.
Ha, Paşa. Paşam.
Daver Bey.
Ha, bu boylu poslu. Üzerinde böyle tamam şeyler olan.
Bıyıklı.
Kim?
Kim oynasın? Daver Bey'de orta yaşlı bir oyuncu oynasın.
Bilmiyorum.
Johnny Depp oynasın onu da ya.
Daver Bey, Daver Bey.
Hani böyle şey gibi. Yok, Mads Mikkelsen oynasın. Yazdım.
Uzun boylu böyle kas.
Yok, Daver Bey'e Mads Mikkelsen yazıyorum. Gıcık oldum.
Tamam, sakin ol.
Seferoğullarından Rukiye'yi kim oynasın peki?
Rukiye bu çirkef olan kadın mı?
Evet. Otur nada.
<laughs> Evet, <laughs> hatırladım.
<laughs> Ağzını yırtar orada.
<laughs> O ağzını yırtma hareketini yapan.
O muhteşem şey var ya.
Evet evet.
E, hamam sahnesi.
Atışma.
Evet. Oradaki işte Seferoğulları'ndaki Adile Naşit.
Bunu dinledikten sonra açın izleyin.
Seferoğulları'ndan Rukiye'yi kim oynasın?
Sert bir kadın olması lazım. Bir tane daha Türk koyalım.
Sert bir kadın oynuyor. Türk bir tane Yılmaz Erdoğan ve Yılmaz Erdoğan bitti.
Yeter mi?
Türk.
Ve Yılmaz Erdoğan.
Evet. <laughs> Kim oynasın şeyi, Rukiye'yi?
Türkiye'yi kim oynasın bilmiyorum kanka. Sert bir kadın istiyorum.
Sert böyle şey. Onu da şey oynasın. Adel oynasın.
Adel mi oynasın?
Adel oynasın onu.
Oo ne güzel yapar o ağzını yırtma hareketini.
Oo, değil mi? Udu alır oradan.
Bir de İngilizce. Uf tamam. Tamam.
Bir anda böyle işte, değil mi?
Kaç tane İngiliz olsa?
Ve işte benim en sevdiğim rol olan Tosun Paşa filmine ismini veren Hakiki Tosun Paşa, ki insanın içinde arada olur.
<laughs> ee, Hakiki Tosun Paşa.
Ara ara böyle içten bir his gelir sana. Hakiki Tosun Paşa benim deme isteği.
Evet.
O isteğin müsebbibi olan Hakiki Tosun Paşa'yı kim oynar?
Sert. Bir şey diyeceğim.
Kaya gibi bir adam lazım bize.
Eyo, ama spoiler veriyorsun.
<laughs>
<laughs>
Hakiki Tosun Paşa cast önerini alayım.
Dwayne Johnson. The Rock.
Dwayne, Dwayne The Rock Johnson.
The Rock Johnson.
Keli gözükmez fes var.
Fes başıma, fes başıma, başım duvara diye tabir ettiğimiz, başım duvarda duvar dediğimiz şey zaten The Rock.
Fes başım, evet. Tamam. Evet. Yeşil Vadi'yi Sahra Çölü'nde çekeceğiz. Tamam mı?
Yeşil Vadi'yi nereden bulacağız Sahra Çölü'nde?
İşte remake yapmıyoruz mu kardeş?
<laughs> Dune mü lan bu?
<laughs> C G I'la yeşilde çekeriz. Yeşil Vadi'yi yeşilde çekeriz. En son hepsi birleşip
<laughs> Yeşil Vadi full yeşil perdede çeksek ama arka taraf yeşil. Hani yeşil perde. Şeydeki gibi e, Samanyolu'nda bir kere yaptılar ya, arkaya şey koymayı unutmuşlar.
Hı. Yeşili kullanmıyor.
Cehennemi koymayı unutmuşlardı.
Olabilir.
Arka yeşil perdeydi. Önde insanlar yanıyordu cehennemde. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum ya.
Leyla ile Mecnun'da da hatta dalga geçtiler onunla.
Evet. Sevgili Erdal Bakkal oynuyordu o sahnede.
Heh. Erdal Bakkal bağırıyordu. Full yeşilde çekiyoruz. Hiçbir şey de koymuyoruz arkaya.
Yeşildi.
C G I M G I yok ama neydi? Adile Naşit'i C G I ile getireceğiz.
Evet.
Yeşil perdeyi. Orada Adile Naşit'i nasıl koyacağız? O da yeşil.
P N G'sini kullanacağız.
<laughs> Adile Naşit sadece duruyor değil mi? İki boyutlu. Olmaz. Adile Naşit'in çok orada şeyi var, konuşması var. Yeşilin önüne yeşil. O zaman Adile Naşit'i oynayacak insanı kırmızı ile şey yaparız.
Abi.
O arada kırmızı ile.
Aynen öyle.
Ya bir ay, çok güzel olacak diye bir şey yok ha.
En sonunda hatta hepsi Thanos'a karşı savaşsın.
<laughs> En son değil mi?
Eldiveni taksın böyle, parmağını şıklatsın.
Ben kaçınıl...
Şey, hakiki Tosun Paşa.
Evet.
<laughs> Ben kaçınılmazım.
Ben ben kaçınılmazım diyor böyle.
Ya da şey desin hatta. Hakiki Tosun Paşa benim deyip parmağını şıklatıp yok olsun. Kendisi yok olsun ama sadece.
Bütün Seferoğullarıyla Tellioğulları bir anda yok olsun. Sonra Zeki ile Metin gelsin.
Evet.
Zamanda yolculuk yapsın. Hakiki Tosun Paşa'nın taşlarını toparlasın.
Zeki Metin kim ya?
Oğlum yok mu işte ya, köyden indim şehre.
Ha.
Zeki.
<laughs> Metin.
O nasıl bir, o kim lan?
<laughs> Ulan nasıl yaptık hemen onu?
<laughs> Yanlış yanlış taklit yapıyorsun.
Ne oldu lan? Metin.
Yok o.
Bu değil mi ya?
Ne oldu Zeki?
Zeki. Ben Zeki mi yaptım?
Allah! Metin ne diyor?
Ha.
Ne oldu Zeki?
Allah!
Evet.
Metin! dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz.
<laughs>
Bunu demiyor musun sen?
Tamam işte o.
Tamam.
Onlar gelip ekip kurup <laughs>
<laughs> Konuyu unut.
Tosun Paşa remake.
Ha, Tosun Paşa remake.
Senaryo <laughs> hakkında konuşulur da.
<laughs> Senaryo hazır zaten. Salak remake ya.
Remake ama her remake aynı şeyi vermez ki. Ya aynı senaryo izleyecek diye bir kaydı yok.
Hayır hayır. Aynı senaryoyu izleyeceğiz.
O zaman Thanos yok.
Sadece çölde geçiyor.
Tamam, onu bir şey, senaryoyu düşünürüz.
<laughs> Thanos yok, Thanos yok.
Biz şu an tamam kesti aslında belirledik burada. Kesteki favori ismin kim peki?
Dwayne Johnson.
Benim de Yılmaz Erdoğan.
<laughs> Ve Yılmaz Erdoğan.
<laughs> Ve Yılmaz Erdoğan deyip konuyu bitirelim.
Şey olsun mu? Podcast'ın adını ve Yılmaz Erdoğan koy.
<laughs>
Ne olur. Ne olur. Hem clickbait olur.
Ben yüz, yüzde doksan çok ya çok konuştuğumuz için bu podcast bölümünde Tosun Paşa remake olacak.
<laughs> Ve Yılmaz Erdoğan olsun. Ay, ay. Ha, Tosun Paşa remake ve Yılmaz Erdoğan.
Parantez. Bakalım konuşacağız onu.
Tamam tamam. Böyle yapacaksın. Bir daha katılmam podcast'e.
<laughs>
<laughs>
Tamam. O zaman e, bunu da not ettik. İçimizdekileri döktük. Böyle bir talebimiz vardı saçma bir şekilde.
Teşekkürler.
Ve ben sana Tosun Paşa, evet.
Evet, tam yirmi dakika Tosun Paşa remake yaptık.
Son bir soru soracağım ben sana. Sonra kapatacağız. E, ve herkes olaysız dağılacak. Tamam mı?
Evet.
Sence güçlü bir mıknatısla neler yapılabilir?
Güçlü bir mıknatısla birçok şey yapılabilir.
Ne gibi?
Şöyle düşün. Yalnızsın, evdesin. Tamam mı? Hiçbir şey yok yapacak. Elektrik kesilmiş. İnternetin de telefonda bitmiş. Ve elinde güçlü bir mıknatıs var. Güçlü bir mıknatısla birçok şey yapılabilir.
Ne gibi mesela? Örnek ver bak.
Oynarsın abi. Bir saat eğler seni güçlü mıknatıs. Bir şeyleri, bir de iki tane varsa var ya güçlü mıknatıs. Zaten bir on <laughs> üçlü mıknatıs iki tane.
Üçlü mıknatıs.
<laughs> Toplam altı.
Tamam.
İki tane güçlü mıknatısın var. Bunları artı kutuplarını birbirine değdirmemeye çalışırsın. on dakikanı alır o zaten. Birbirlerini böyle hani zorla değdirmeye çalışırsın. Şey yaparsın, oynarsın. Oraya yapıştır, buraya yapıştır. Millet ucuna çengel takıyor mıknatısın. Dereye atıyor. Deredeki demirleri çekiyor.
Değerli metalleri top.
Değerli metallere.
Mesela atıyorum ben salladım bir şey.
Ben böyle videoları çok izliyorum.
Evet evet. Hani attım mesela bir su kaynağının içine.
Evet.
Altın falan da yakalayabilirim bir umut.
Mıknatıs altını çeker mi? Akılsız. Zaten mıknatıs <laughs> altını çekseydi şimdiye kadar dünyada altın kalmazdı. Hepsini bulurduk.
Altın manyetik bir özelliği yok mu?
Hayır. Mıknatıs altını çekmez. Bunu şu an otuz bir yaşında mı öğrendim?
Benim öyle altınla altınla işim yok.
<laughs>
<laughs> Definecilik başka bir podcast konusu.
Oğlum insanlar boşuna mı uğraşıyorlar? Al, derenin kumunu alıyorlar, çeviriyorlar, çeviriyorlar, dibine çöküyor altın.
Oğlum dedektörde var ya işte. Hatta hocam hoca tutuyorlar böyle.
Dedektör mıknatısla çalışmıyor. Dedektör metali tespit ediyor.
Ben sana güç...
Hocayla çalışan <laughs> hocayla çalışan defineciler.
<laughs> Hocayla çalışan mıknatıs.
Yaz bunu, bir dahaki podcast'te konuşalım.
<laughs> Podcast'te ya.
<laughs> Bir doğru bir şekilde podcast diyebildim. Bir dahaki podcast'te bunu konuşalım.
Ben sana...
Bir dahaki podcast'te bu muhabbeti de dinlemek istiyorsanız bizi dinlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Ben bir şey söyleyecektim <laughs> falan.
Bitmedi daha, bitmedi. Özür dilerim. <laughs>
Ya çok güzel bir şey. Yani sen konuşurken, sen konuşurken fark ettim de.
He?
Güçlü bir mıknatıs deyince aklıma çekim kuvveti çok güçlü bir şey geldi.
Nedir?
Aşk.
Yine duygusala bağladık. Evet. Konuş hadi bakalım. Duygusal yumoş.
Benim şu an eşim burada, utanırım ben ya. <laughs>
Aa, kıyamam ben sana.
Ya şey ya, aşkın da çok büyük bir çekim gücü var ya ve e, güçlü bir mıknatıs sana her şeyi yaptırırken aşk seni çekmeden de aslında birçok şey yaptırabilir. Aslında tam bir delilik durumudur. İçinde bulunduğun ortamdayken, e, aşık olduğun kişi yanındayken hiç yapmayacağın bir şey yapabilirsin o an. Belki senin için böyle çok absürt bir durum vardır ama o an işte yapılabilir. Bir içten bir dürtü gelir vesaire gibi.
Aşk da mıknatıs gibidir diyorsun.
Ve evet ve yani gerçekten çok güçlü bir mıknatıs, yani aşkın varsa isterse elektrik kesilsin, kıyamet kopsun fark etmez, zaten onun yanında sıkılmaz.
Her türlü zaman geçer diyorsun.
Kesinlikle. O yüzden aşk en güçlü mıknatıstır.
Evet.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Esenlikler.
Bir yakından söyle. Hoşça kalın.